Bugün sizlere bilim kurgu soslu bir drama animesinden bahsedeceğim. Steins;Gate. Genç dostumuz vebalı Okarin yanlışlıkla ürettiği g***ten sıkma zaman makinesiyle zaman akışın içinden geçer. Bir diğer taraftan Amerikan uşağı Kurisu ise makinenin çalıştığını kendi gözleriyle görse bile başta bu duruma inanmaz. Fakat bir süre sonra Okarin'in çabalarıyla yavaş yavaş yola gelir ve makineye ortak olur. 2 gün önce zaman yolculuğu imkansız diyen hanım ablamız bir anda zaman makinesi uzmanı kesilir. Her ne kadar gömmüş gibi görünsem de Kurisu dediğimiz Amerikan uşağı 18 yaşında Stanford'da fizik alanında araştırma yapan birisi. Anlayacağınız boş birisi değil. Bizim bu ikili zaman makinesiyle birçok deney yapar ve yaptıkları deneyler esnasında birçok kez geçmiş değişir. Fakat geçmişin değiştiğini bilen tek kişi Okabe'dir. Karakterlerimiz henüz farkında olmasa da geçmiş her değiştiğinde gelecek daha da batmaktadır. Kelebek etkisiyle olaylar çığ gibi büyür ve ana karakterimiz Okarin geçmişi bilen tek kişi olarak bu olayları düzeltmek zorundadır. Başta da belirttiğim üzere bilim kurgu soslu, ağır bir dram içeren mükemmel bir anime. Animenin başı birçoğunuza sıkıcı gelebilir çünkü hikaye oluşturmak için yavaş bir tempo ile ilerliyor. Fakat birkaç bölüm içerisinde tempoyu rayına oturtup sizi içerisine hapseder bir hale bürünüyor. İzlediğinizde kesinlikle pişman olmayacağınız ve en sevdiğim animeler listesi yapacak olsanız en baş sıralara koyacağınız güzel bir anime. Mutlaka izleyin.